ولكن رسول الله وخاتما كثيرا وسب الله بإذنه وسراجا.
Taşı.
Bir gençlik geliyor. Türkiye yüzyılını gençliğin yüzyılı. Sen de bizimle bu yolda yürümeye hazır mısın? TÜGVA, Türkiye Gençlik Vakfı.
Yine Kadıköy İmam Hatip Lisesi mezunu ama şu anda İstanbul Üniversitesi'nde Yönetim Bilişim Sistemleri. Argümanı beğendiyseniz alkışla destek olmak yerine bacaklarınıza vurabilirsiniz ya da oturduğunuz sandalyenin kolçaklarına vurabilirsiniz. Ve burada sizlerden jürilik yapmanızı isteyeceğiz aynı zamanda.
İnsanlar kendilerini bir davaya adayıp adamamalıdır. Bunun üzerine konuşacağız. Biz adamalıdır savunuyoruz. Allah tarafından veyahut da genleriniz tarafından size aktarılan bir kabiliyet ve yetenek var.
Dava ne demek? Ya da dava gibi şeyler yaptığımızda nasıl eylemler alıyoruz gibi şeylerin sorgulanması lazım. Şimdi size bunları sorgulayacağım.
Biz TÜGVA ailesi olarak eğitimde fırsat eşitliği diyerek ülkemizin dört bir tarafında karşılıksız hizmet üretmeye çalışan en büyük gençlik hareketlerinden bir tanesiyiz. Biz istiyoruz ki ayağı yere sağlam basan, klas duruşlu entelektüel gençler yetişsin. Bütün projelerimizi, faaliyetlerimizi bu minvalde hazırlıyoruz. Stratejimizi, programımızı bu amaç doğrultusunda oluşturuyoruz. Tabii bu işin merkezine sizleri koyuyoruz.
Bu noktada tabii ki bizler tüm bu projeleri yaparken fiziksel, ruhsal birçok gelişimi gözeterek yapıyoruz. Burada entelektüel gençler yetişsin derken belki de bunun için en güçlü projelerden bir tanesi Türkiye Münazara Yarışması olacaktır. Biz istiyoruz ki daha fazla okuyalım, daha fazla bilelim. Çünkü şu yüzyılın en önemli gücü bilgidir. Biz bunu biliyoruz, bunu anlıyoruz, bunu idrak ediyoruz. Dolayısıyla evet, okuyacağız, kendimizi geliştireceğiz, sözümüzü güçlendireceğiz. İnşallah sonrasında sözümüzle hitabetimizi birleştireceğiz. Sonrasında bunları tartışacağız, fikirlerimizi çarpıştıracağız ve inşallah fikrimizi, düşüncemizi, haklı olduğumuz davayı tüm dünyaya haykıracağız. Bu yarışmayla inşallah 8 bin gencimize dokunacağız. Türkiye'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine bütün gençlerimiz bu yarışmaya katılacak. İnşallah istifade etmiş olacaklar. Çünkü biz her zaman söylemiş olduğumuz gibi hakkaniyeti, hürriyeti, insaniyeti, ademiyeti tüm dünyaya biz haykıracağız, biz getireceğiz. Türkiye yüzyılı bu gençlik getirecek inşallah.